Bir maddenin karışımdaki yüzdesini arttırmak için iki çeşit işlem yapılabilir. Ya istenen maddeden eklenir veya istenmeyen diğer maddeden çıkarılır. Yani tuzlu suda su buharlaştırma gibi. Dolayısıyla arttırma kesinlikle doğru ifadesine uygun bir yaklaşım değildir. Alternatif var çünkü. Bu kesin ifadesinden dolayı olmaz. 3'e geçelim. 3 nolu karışımdan A maddesi B maddesinden daha çok çıkarılırsa, yine burada da aynı mesele. Yüzdeyi değiştirirken ekleme çıkarma yapılabilir. Dolayısıyla bu da bir kesinlik yok. Yani A maddesi B maddesinden daha çok miktarda çıkarılır değil. Belki B maddesi daha fazla eklenerek de oluşturulabilir. Bu da bir kesin bilgi değildir. 4 nolu karışımın miktarı diğer karışım miktarlarından daha fazladır. Yüzde ile miktar arasında tamamen doğru orantı yok. Yani az küçük olan bir miktarda da yüzdeler daha farklı olarak çıkabilir. Bunda da yine kesinlik yoktur. Ancak A ile B maddeler arasındaki miktar eğer %50'ye %50 olursa eşit olacağından en az olacaktır. 2 nolu bilgi doğrudur. Sadece bir tanesi doğru olduğu için doğru cevap C seçeneğidir.